Akşamlar. AIRONN firması bugün 10. Yıl dönümünü kutluyoruz. 47 yıllık meslek hayatımda da bir firmanın doğuşundan bugüne kadar gelmesine şahit oldum. Ve inanılmaz bir büyüme kat ettiler. Çok büyük işler yaptılar. Özellikle bu kurmuş oldukları laboratuvar, test laboratuvarı Türkiye'nin büyük bir eksiğini karşılamış oldu ve yurt dışındaki özellikle oralarda iş yapan müteahhitlerimize, mekanik tesisat müteahhitlerimize çok büyük bir kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Bundan sonraki çalışma hayatlarında da sonsuz başarılar diliyorum.
Peki bugün burada 10. Yıla özel bir etkinlik düzenlendi. Bunun hakkında neler söyleyeceksiniz?
Vallahi tabii aslında aile içinde bir kutlama. Bu aile içinde kutlamaya bizi de davet etmiş olmalarından dolayı hem Yasemin kardeşime hem de Uğur kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.